Merhaba arkadaşlar, herkese merhaba. Arkadaşlar biliyorsunuz bu aralar, hatta daha önceden de olduğu trendler gibi kulüp adını, kulüp açıklamasını renkli yapmak çok modaydı ama herkes bunun bilinen renklerini yapıyordu. Ve ben de size bu bilinen renklerin tonlarını, yani bilinmeyen açık renkleri göstereceğim. Gerçekten bunlar kulüp açıklamasında oluyor bir tek. Kulüp adında neden olmuyor bu derseniz, bunda standart renkleri kullanmanız gerekiyor. Nedenini hemen açıklıyorum. Çünkü bayağı uzun bir şekilde yazılıyorlar. İlk rengimiz siyah. Benim bildiğim siyah oluyor. Şu gördüğünüz işaretten koyuyorsunuz ve C yazıyorsunuz. Buraya C kaç sıfır, bir saniye. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane sıfır sanırım. Evet. Sonrasında şu işareti ekliyorsunuz. En sondaki işareti. Kulüp adı diyelim, ben buraya klan yazalım. Ve harbi siyah oldu abi. Harbi siyah oldu gördüğünüz gibi. Şimdi ben bunları iyice bir siliyorum. Sildim. İkinci kodumuzun rengini tam olarak hatırlamadığım için rengini söylemeyeceğim. Şu işaret yine C C F F F 0 0 F F F klan, yani örnek olarak klan. Abi fosforlu pembe oluyor lan. Baksana, ben bunun fosforlu pembe olduğunu bilmiyordum. Bayağı iyiymiş abi. Aslında buraya klan açıklaması da yazsak olur ama çok fazla renkli isimlerde yer almıyor abi. Sanırım bu koyu yeşil diye biliyorum. Bu seferki kodumuz ya koyu yeşil ya da açık sarı olacak. Şimdi hemen şu koda bir bakalım. Merak edenler bu arada bu videoyu izleyerek yararlanabilirler. Şöyle C. Tam 4 tane F. Hemen 4 tane F oldu. 0 0. Şu işaret. Klan. Yine klan. Siniriniz bozuldu klana biliyorum ama Abi bu gözükmüyor ki. O kadar açık bir sarı ki ya bu. Lan bu bildiği ben bunu göremiyorum. Ama var ya bunun sarısı gözüküyor da yazılanı hiç göremiyorum ama mavi de belli olur. Abi ben bunu hiç göremiyorum. Bakın dedim ya size açık sarı. Yani fosforlu sarı oluyor. Tonlarını ulaştırıyor bize hakikaten. Ben en son neyi yapmıştım? Tamam. Abi. Ben işi çözdüm abi ya. C 0 0 F F F dediğime bakmayın İngilizce'de. 0 0. Bu büyük ihtimalle arkadaşlar ya fosforlu kırmızının kodu ya da koyu koyu yeşil. Öyle bir şey. Yine klan. Klan. Neden olmadı ki bu? Bir saniye. Ben bunu bir yapıp geliyorum. Arkadaşlar yaptım. Açık sarı çıktı şu anda. Abi son rengimize geçtik. C F F 0 0 0 0 Klan. Kırmızı oldu abi. Yeşil yapmış mıydık lan biz? Bir saniye. Ben büyük ihtimalle yeşili yapamamıştım abi. Değil mi? 0. Yine kalan. Abi yine sarı oldu lan. Bu neyin koduydu? Ben en sondaki kodu denemiştim. En baştaki kod siyahın koduydu. İkinci kodu bir saniye abi. Yok o değil de. Abi bir saniye ben bir ikinci kodu bir denemek istiyorum tekrardan. F F. Lan.
Abi yok, bu siyah oluyor. Ben bir şey anlamadım. Neyse. Büyük ihtimalle öyle bir renk yoktur ama arkadaşlar videomuz bu kadar da olabildiğince size bütün ayrıntılarıyla öğretmeye, anlatmaya çalıştım. İnşallah size bir yararım olmuştur. Böyle bu tarz şeyleri uzun zamandır yapmak istiyorsanız standart renkler de arkadaşlar tam tamına YouTube'a Brawl Stars kulüp adını renkli yapma veya klan adını renkli yapma, direkt oradan bütün standart renkleri ve nasıl yazıldığını bulabilirsiniz. Açıklamalar kısmına da belki yazarım ama belki yazarım, bilmiyorum yani. Her neyse arkadaşlar. Görüşürüz. Ben burada tamamıyla kodlarını verdim. İnş bir yararım olmuştur size. Görüşürüz.